Arkadaşlar, HyperTel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda Minecraft videoları ve oyun videoları çekmek için bu kanalı kurdum. İlk videomu ise Minecraft yapmak istedim. Minecraft modsuz Minecraft ama 1.21 1.21 sürümü. Eğer ki modlu Minecraft gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin yazın, ben direkt atarım. Bu kanalı seveceğinize inanıyorum. Çünkü güzel bir kanal yapacağım. Güzel bir kanal olacak. Ve iyi seyirler dilerim. O zaman 1, 2, 3 geçelim. Hoppa. Tamamdır. Burada ilk demirimizi bulduk gibi. Daha ama 3 odunumuz yok. Bir tane demir var galiba. Burada bakır var, madenler var. Güzel. Bal kabakları var. Dolaşacağım, odun bulmaya çalışacağım. Ağaç yok gibi. Ağaç yok gibi hiç. Oo, köy. Güzel oldu bu. Gerçekten güzel bir seed. Seed hemen size vereyim. Seed'imiz bu arkadaşlar. Dayı bir şey yapmayacağım. Sadece evine bakacağım. Devam edelim. Oo, merhabalar. Siz ikiz misiniz ha? Sen niye siyahsın? Bu niye beyaz? Arkadaş olamazsınız. Sen hadi git. Hadi gidelim gel. <laughs> Güzel koyunlar var, bembeyaz. Güzel. Oh man. O ne? Ayaklarında çorap alan bir at. Beyaz, hem de beyaz çorapları var. Kafa atıyor hem de. Ama senin rengini beğenmedim ben. <laughs> Ne kadar ırkçı bir insanım ya. Merhaba, eşyanız var mı? Bakmaya geldim. Yokmuş. Hiçbir sandık yok mu ya? Fukara köy.
Çok soğuk buraya. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun oğlum orada? Ne diyorum ben bilmem. Ya, bana lapır biber mi? Ha. Ona la tavşan mı? Gel buraya. <laughs> Hiç odun, hiç şey yok mu ya? O burada siz var mısınız ya? Orada kalmaya mahkumsun. Orada kalmaya mahkum. Aile o da baskısı yiyorum. O da baskını yiyorum. Üf. Hiç sandık yok. Ağaç kasacağım. Ha, kal orada. Neyse. Odunumuzu kıralım biz. Tamamdır. Eşyamızı çevirelim. Hoppa. Bedwars videosu çekmek istiyorum. Hemen annemle babam çağırıp durur ya. Neyse. Devam edelim. Ne yapıyorduk? Heh. Kazma yapacağım. Taş kazacağım biraz. Şöyle. Tamamdır. 53 tane şey taşımız oldu. Tamam. Şimdi şuradan eşyalarımızı yapsak iyi olur. Şöyle. Şöyle. Sonra şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir tane kılıç yapalım. Kılıca pek gerek yok ama yapalım.
Tamamdır. Oo, akşam oluyor. Güzel. Yatağımız da var. Yatağımız yok aslında. Artık var. Yarın senin ecelin olacağım ha. Dostum bana bak. Bana bak dedim sana. Bana bak. Yarın senin ecelin olacağım. <laughs> Çok çabuk geçti zaman, değil mi? Bir bakalım. Lan koca oğlan. Gel. Oba oba oba. Oba oba. Kolaydı. 4 tane demir üstünde oldu, güzel. Sizlere ihtiyacım var ha. Çevre biyomuna gitmek isterim. Çevre biyomunu bulmak istiyorum. Önce buraya girmek istiyorum. Oo, zümrüt var orada. Zümrüt var. Böyle bir kömür kassam güzel olacak. Şöyle. Aman. Gel bakalım buraya. Bir tane kömür için ben nerelere gittim? Tamam. Aşağı inelim.